Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on tane klasik sandık açacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim ama geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. on tane klasiğimizi açmadan önce şöyle bu şeyleri alalım. Bu ne? Ha, tamam, bunları alalım. Arkadaşlar önce on tane klasik açacağız, sonra hatta önce bunu açalım. On bir tek atalım yani, olacak yani. Hop. Uy. Keşke üç tane verseydi ama neyse, bakayım. Bir dakika abi. Oha dur. Bunu almayı düşünüyorum. Kaç tane var bende? yirmi. Çok iyi. Çok iyi, yirmi tane var. Hemen sandıklarımızı birleştirelim arkadaşlar. Nerede sandık? Lan nerede? Yeni aldım. Bu da onlu oldu bu arada. Abi ya çok hızlı artıyorlar. Malzeme. Aga klasik nerede? Heh, şurada işte bu ya. Hemen arkadaşlar onlu klasiğimizi açalım. Sonra bakalım arkadaşlar, inşallah buz diyarı çıkar. Çünkü bayağıdır buz diyarı çıkmıyor veya yani bayağıdır güzel desenler çıkmıyor. Yani bir kez bu çıktı. Nerede o? Buydu galiba. Bu ve bu set bana çıkmıştı. Ama bu elbise çok kalın. Silah deseni kullanmadığım silah deseni A U G veya bu da gelebilir. Sıkıntı yok. İkisinden biri gelsin. Ben ne istiyorum? Kırmızı öğe istiyorum ya. Bir tane kırmızı öğe öğemiz olsun yani. Şunu da takalım. Ya bunu takalım. Kafalığını takalım. Ee, bu misini elimize al. Ne misini amına koyayım? Musin. Şöyle hemen bir seviye seviye bum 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 bum. Arkadaşlar inşallah bugün buz diyarını çıkaracağız arkadaşlar. Onlu da buz diyarımız çıkacak. Kesin çıkacak arkadaşlar. İnşallah çıkar bu arada. Arkadaşlar sandıklarımızı açmadan önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ben taktik yapacağım arkadaşlar bu arada. Şöyle videoyu durduruyorum. Taktik, taktiğimi yapıp geleceğim arkadaşlar. beş defa eksi yiyeceğim. Bu kadar. Evet arkadaşlar hemen tamamladım. beş defa eksi yedim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi klasik sandıklarımızı hemen açalım arkadaşlar. İnşallah bu taktik hemen işe yarar. Şöyle önce bütün şanssızlığımızı bunlarda atalım arkadaşlar. Şanssızlık diye bir şey var. Hepsini at, çöpe atın hepsini. Şöyle atın. Bak gitti mesela, bütün şanssızlık gitti. Şöyle bir tane premium da açın. Bunları açmak zorunda değilsiniz. Direkt klasiğinizi açabilirsiniz ama ben şanssızlığımı atmak amacı da bunları atıyorum. Bak gördüğünüz gibi bütün şanssızlığımız hepsi çöpe gitti. Şu anda efsane şeyler çıkacak. Arka inşallah buz diyarı çıkar bu sefer. Abi çok istiyorum buz diyarını. İnşallah bu sefer çıkar. Döndü. Hadi be. Hadi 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 hadi. Bum.
Gerçekten hiçbir şey çıkmadı. Bir pantolon, bir tane de spet şeyi verdi ya. dört yüz elli bir tane oldu. Abi ya. Böyle yapacaksan oynamayalım ya. Bir tane daha açayım bundan. Bu sefer taktik işe yaramadı ya. Aga be. Ya abi delireceğim ya. Ama neyse biz de bunu alırız. Biz de bunu alırız. Hadi bakayım. Biz de onu alırız. üç ve altı aşama. Güzel. Al yatın yasın ya. İnşallah öğrenci. Dur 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 dur. Başlama başlama. Amına. Aktifleştir tir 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 tirmeden neden başlıyorsun? Bunu da kullanalım. Bunu kullanabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar maçımıza geçelim. Maçımıza geçmeden önce aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hemen kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, uçak sahibi de olduk. Yani çok iyi bir ele mouse olamına. Arkadaşlar lütfen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Oğlum çok iyi. Aga çok iyi. Şuradan bir kapak alırım. Hop. Bum, tamamdır. Abi çok boktan atladık ya. Neyse şuraya alırız. Şuraya alırız aga. Buraya alır. Alıp onların şey yapabiliriz yani. Onları sevebiliriz burada. Da donma lan sen de amına koyayım. Bir videoda nasıl donuyor? Facecam'i kapat. Facecam'i kapatalım arkadaşlar. Az karalmışız. üç x. Çok iyisin şu anda. Çok iyiyiz. Şu anda ölmem imkansız gibi bir şey. Uzaktan ama. Bir el bombası atalım mı onlara artık? Ve arkadaşlar bekleyin, onlara birazdan bomba atalım. Ananı avradını. <laughs> Amınıza onamın piçleri. Dur lan. Dur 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 dur. Çantaya bak. En iyi Scar altı x'li olan. Kullan kullan, bekle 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 bekle. Dalacağız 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 da.
Amına koyayım ben. Ben gelince nasıl seslendi lan burası? Arkadaşlar en çok korktuğum şey Demek burada pusarsın ha, hop. Aga dalıyorum. Dalmıyorlar ki amına koyayım, korkak herifler. Kaç kaç kodumun salağı. Sen lobi yap bence. Ana vurdun, nereye yaptın? Ha, sen gittin oğlum.
Ananı avradını. Delireceğim. Aga bu nasıl bir el oğlum? Bu nasıl bir el oluyor? Oğlum amına koyacağım. Yere yat, yere yat kanka, can yok, can can. Ne oluyor? Aga ne oluyor bu el? Uy salak oyuncu. Dünyanın en bot oyuncusu lan. Nasıl beni alamadı orada? Abi ardama arkama dönmüş, beni öldür diye sesleniyorum yani. De Victor var, kodumun malı ya. Çok iyi, çok iyi ya. Şunu at. At. M dört yüzümüz eksik. Yemin ederim M dört yüz eksik. Aga. Tam siz şey eksik diyebilirsiniz. Ee, M yirmi dört falan eksik diyebilirsiniz ama M yirmi dört ben sevmiyorum artık. Çünkü gelmiyor karşıma. İşte bak. Ya abi iki dakika diyorsun M dört yüz'e eline direkt. Buranın tozu kaçtı arkadaşlar. Hepsi benden korkup kaçtı. Ben de gideyim arabamı alıp buradan toz alayım arkadaşlar. Daha çok burada kalmanın bir şeyi yok, anlamı yok. Ee, bir de kalkanımız falan da yok. Hmm. Siz nerede fight yapıyorsunuz lan? Zaten bu evde. Ama galiba bilmiyorum ki. Yok bu değil, burada. Aga burada hala adam var mı yok mu ama ne diyeyim ben size şimdi. Şunu al. Vektör kullanmak istiyorum arkadaşlar bu el. Hemen arkadaşlar böyle kaçalım. Yani kaçmayalım, gidelim.
Abi arabaya da pompalı sıkanı da ilk defa görüyorum. Nasıl lan? Oğlum nasıl ölmez? Abi tam ben sıkamadım da. Çok sıktım ama. Abi öleceğim ama ya. Niye canı bir kalıyor? Arkadaşlar niye canı bir kalıyor? Delireceğim ya. Oynamıyorum amına koyayım. Oynamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar. Yapamadım. Güzel oynamadım arkadaşlar ya. Çok kötü oynadım. Adam orada pompalıyla sıkıyor. Bot zannettim ya. Ya ama ancak bot pompalıyla arabaya sıkar. Bu nasıl bir botluktur ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.